Objektif yorumlar, usta yorumcular ve futbol sevdalısı taraftarlarla Trivela Spor başlıyor. Özelleştirilebilir taraftar videoları hizmeti sağlayan Vidi Sport sunar.
Trivela Spor'dan herkese merhabalar. Bugünkü programımızda TFF 3. Lig 3. Grupta 14. Haftada oynanacak maçların öncesini Furkan'la beraber değerlendireceğiz. Furkan merhaba, nasılsın?
Merhaba Metehan, iyiyim sağ ol, sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkürler. Bu haftanın bay geçen takımı Elazığ Karakoçan. Onların maçı yok. Bu grupta her hafta bir takım bay geçiyor otomatik olarak.
Geçen hafta kaybetmişlerdi. Bu hafta maçları yok.
Senin programa başlamadan önce bahsetmek istediğin, belirtmek istediğin bir konu var. Hemen sözü sana bırakayım.
Evet. Öncelikle şunu söyleyelim. Üçüncü grup videolarını konuşmaya devam ediyoruz. Seçtiğimiz bir grup oldu 3. ligde.
Aynen.
Sürekli çekmeye devam edeceğiz. Bunun bilgisini verelim öncelikle. Ardından da sponsorumuzla ilgili birkaç açıklama yapacağız. Daha doğrusu duyuru yapacağız ve kulüpleri ilgilendiren bir durum ki özellikle 2. lig, 3. lig takımların çok daha fazla ilgilendiriyor.
Tabii.
Şimdi sponsorumuz Vidi Sport özelleştirebilir taraftar videoları, daha doğrusu video kartları. Bunlar kulüpler için ciddi anlamda gelir kaynağı. Hem gelir kaynağı hem de sponsorlarının daha fazla görünür sağlamasını, yani görünür olmasını sağlayan bir proje.
Tabii.
Kulüpler bunları kendi işte internet sitelerinde veya farklı açılacak internet sitelerinde bunları taraftarların hizmetine sunarak taraftarların bunları satın almasıyla beraber ciddi anlamda gelirler kazanacak. Taraftarlar burada ne yapıyorlar? Sisteme giriyorlar. Resmini, ismini, ayrıca mail adresine giriyorlar. Ardından ödemesini yapıyorlar. Kendilerine ait bir doğum günü kartı oluşturuluyor veya işte özel günlerde kartlar oluşturuluyor.
Aynen.
Öğretmenler günü, 14 Şubat, bayramlar, işte bir transfer olur, şampiyonluk kartları olur, playoff kartları olur.
Bayramlar. Tabii.
Böyle özellikler var. Ayrıca işte kulüpler belli bir proje yaparlar kafalarında. Bizlere söylerler. Bizler aynı şekilde bunların üzerinde çalışıp farklı bir şey de çıkartabiliriz. Yani ciddi anlamda kulüpler için gelir kaynağı. Zaten bu kulüplerin normal zamanda da gelirleri çok az, taraftar olsa bile.
Aynen.
Şimdi zaten taraftar da yok. Tamamen bitik durumda. O anlamda kulüplerin gerçekten buna bir can simidi olarak görüp sarılması gerekiyor. Kulüplerin bize Instagram sayfamızdan ve YouTube'da yer alan mail adresinden bize geri dönüş yapabilirler bu konuyla ilgili ve zaten yatırım maliyeti yok bir kere, bunu söyleyelim. Sattıklarından sadece pay vermiş olacaklar. Yani satış oldukça ödeme yapmış olacaklar.
Aynen.
Bu anlamda kulüplerin değerlendirmesi gerekiyor. Kulüplerden geri dönüş bekliyoruz bu konuda ve herkesten de bu videomuza bol bol destek bekliyoruz.
Bir de ben bir konuya değineceğim. Neden 3. grup konuşuluyor diye bize çok yazılıyor. Onu da açıklayayım.
Evet. Daha doğrusu şöyle, neden diğer gruplar konuşulmuyor diye söyleniyor, soruluyor.
Aynen.
Onun cevabını sen ver.
Hemen söyleyeceğim. Şimdi bu 3. ligde En çekişmeli grup açık ara 3. grup. Çok fazla şampiyonluk adayı takım var.
Hı hı.
Birinci grupta Diyarbakır ve Buca'dan başka elle tutulur bir takım yok.
Aynen.
İkinci grupta da bir Fethiye ile Nazilli var. Bir de Kütahyaspor, 3 takım var.
Dördüncü grup
Dördüncü grupta da Aksaray var, Adıyaman var, Düzce var, Düzce var, bir de Bayrampaşa 4.
Düzce var. Bayrampaşa var. Aynen.
Ama tüm grubun geneline, güç dengesine baktığın zaman en zor grup 3. grup. Bir de bizim zaten burada tüm grupları çekmemiz de <laughs> mümkün değil.
Hı hı. Aynen.
Çünkü hani biz ikimiz zaten senle Süper Lig, TFF 1. Lig, 2. Lig Beyaz Grup ve Kırmızı Grup toplam 78 tane takımı takip ediyoruz.
Yere geliyor Avrupa Ligi'nde konuşuyoruz.
Özellikle sen Avrupa'yı çok daha takip ediyorsun.
Hı hı.
Bir de üstüne 3. Ligde bir grup. Burada 17 takım var.
Hı hı.
Etti 95.
Hı hı.
Diğerlerinde konuşursak zaten biz iki kişi 150 tane takımı hem doğru takip edemeyiz hem de doğru bilgi veremeyebiliriz.
Hı hı. Ya şöyle aslında biz aynen.
Yani üstün körü de konuşmak istemiyoruz.
Ya biz şöyle aslında hani biz oraya da yetişebiliriz aslında. Yani hepsinde konuşabiliriz ama şöyle bir durum da var. Sonuçta biz de bir maliyet yapıyoruz değil mi?
Tabii.
Bizim de daha şu anda bir sene oldu. Kanala girdik. 1,5 sene oldu hatta. Biraz işte sponsorlarımızın atması gerekiyor. Şimdi biz her lige girersek bizim için de maliyet bu.
Aynen. Tabii canım. Aynen öyle.
Nasıl kulüpler farklı şeyler yaptığı zaman da sponsorlarla bunu karşılıyorsa biz de aynı şekildeyiz.
Maliyetse. Aynen öyle.
Şu anda bir tane grubu seçtik ki zaten bu gruptan 2 hafta önce çektiğimiz videodan elle tutulur bir destek aldık. Onu artacağını düşündüğümüz için de ve çekişmeli olduğunu düşündüğümüz için de zaten bu videoyu konuşmaya karar aldık. Daha doğrusu bu grubu konuşmaya karar aldık. Yine bol bol destek bekliyoruz.
Aynen.
Artık maçlara geçelim.
Hemen başlayalım. Altındağspor Somaspor maçıyla başlayacağız.
Hı hı.
Altındağ son maçlarda çok formda.
Kesinlikle çok iyi gidiyorlar.
Çıkışa geçtiler. Somaspor ise zirvenin önemli adaylarından biri.
Hı hı.
Nasıl bir maç bekliyorsun? Ben bu maçta Soma'nın deplasmanda en kötü bir puanla Manisa'ya döneceğini düşünüyorum başkentten.
Hı hı.
Senin yorumun ne olur?
Şimdi bu ligde şu anda birçok takımın maçı eksik durumda zaten.
Evet.
Sadece Elazığ işte 13 maç oynadı. Bir de İçel oynadı. Diğer iki takımın her takımın da birer maçı eksik. Şimdi Altındağ için ben şunu söylemiştim. Geçen sezon TFF 1. Lig'in Keçiören gücüsü gibi. Hem az atıyor hem az yiyor. Şu anda attığı gol 17 gol 9.
Aynen.
Soma'da 20 gol atıyor, 9 gol yiyor. Yani zaten bu lige baktığın zaman da genel anlamda maçlar çok kısır geçiyor. 0-0, 1-0'a kilitleniyor. Yani kaç maç var bu ligde mesela hafta sonunda? Atıyorum işte 8 maç var.
8.
8 maçın neredeyse 6 tanesi çok kısır geçiyor.
Tabii.
Ya bu karşılaşma çok zor bir maç. Somaspor ciddi anlamda iddialı. Zirveyle sadece 2 puanlık bir fark var. Altındağ da 18 puanda. Onlar da playoff oynuyorlar. Ben bu karşılaşmada çok kısır bir maç bekliyorum ve Altındağ'dan en kötü bir puan bekliyorum.
Bakalım neler olacak.
Zor bir maç yani.
Ayrıştık bu maçta.
Hı hı.
Erbaaspor Arhavi Spor maçına geçelim. İki Karadeniz ekibinin karşılaşması olacak.
Aynen.
Bir tarafta Tokat temsilcisi, diğer tarafta Artvin temsilcisi.
Ah, Pinterest aynen.
Küme düşme hattını çok yakından ilgilendiriyor bu maç. Arhavi'de maddi problemler var. Ben Erbaa'yı kendi evinde 3 puana yakın görüyorum.
Hı hı.
Senin yorumun ne olur?
Ya ben şimdi şöyle düşünüyorum Arhavi konusunda. Bana göre Arhavi ligden düşen takım olacak. Yani ben puan durumuna baktığım zaman da iki tane takımı böyle düşecek olarak görüyorum.
Bana da öyle geliyor.
Arhavi birisi de, diğeri de Cizrespor. Arhavi zaten hücum anlamında çok kötü bir takım. Yani elinde gerçekten ciddi anlamda malzeme yok.
Maalesef.
Şimdi rakibe bakıyorsun Erbaaspor. Erbaa da sıkıntılı gidiyor ama en azından direnç gösterebiliyor.
Ama Erbaa direnç gösterebiliyor.
Aynen tam onu söyleyecektim. Onların da bir maç eksik Arhavi ile beraber iki takımın da. Ben bu karşılaşmada Erbaaspor'dan en kötü bir puan bekliyorum. Ama bence galibiyete de %60'a %40 öndeler.
Esenler Erokspor Cizre Spor maçına geçelim hemen.
Hı hı.
Erokspor son haftalarda bir düşüş periyoduna girdi.
Evet.
Geçen hafta Yalova'yı yenemediler.
3-3.
Bu onlar için
Ama sana şöyle söyleyeceğim. O maçta puan kaybı yaşadılar ama maçın gidişatına baktığın zaman da aldıkları bir puan da en azından kazanç oldu diyorum.
ama bu grupta Erok'un kadrosunun Yalova'yı yenmesi lazım.
Çok geri düştüler. Ya tabii ki yenmesi lazım zaten.
Erok'ta çok büyük silahlar var. Cizre çok sıkıntılı durumda. Ben Erok'tan bu maçta ağır bir farklı bir galibiyet bekliyorum.
Ben sana şunu soracağım.
Enes gibi, Abuzer Gaffar gibi, Aziz Kızılgün gibi isimleriyle net galibiyet bekliyorum. Senin yorumun ne olur?
Erokspor hafta arasında maça çıkacak Türkiye Kupası'nda.
Bugün Erzurum'la oynuyor.
Bugün yani. Sana göre hafta sonundaki maçı erteler mi? Çünkü özellikle etkiler mi dedim zaten.
Etkiler mi? Ha, erteler mi dedim.
Erteler mi dedim? Pardon.
Aynen o yüzden.
Çok ertelen maçı olduğu için
Etkileyeceğine inanmıyorum. Cizre Spor'un durumu çok kötü.
Yok şu anlamda diyorum. Hani oyuncular yorulacak sonuçta.
Ya doğru da Erok'un geniş bir kadrosu var. Hücum hattı çok geniş.
Hı hı.
Mert Somay, Abuzer Gaffar, Enes Soy, Aziz, Onur Alkan. Hocanın çok rahat rotasyon yapacağı bir kadro var.
Ya hocanın elinde çok güzel, çok iyi bir malzeme var.
Bu lig için çok iyi bir kadro var.
Kesinlikle ve ayrıca şöyle bir durum da var. Selahattin Dinçel gerçekten takıma elini değdirdi. İyi götürüyor takımı. Bir de puan farkı 6'ya çıktı zirveyle.
Evet.
Yani Esenler Erok'un kesinlikle puan kaybına tahammül yok ve devre arasına kadar bütün maçlardan alabileceği maksimum puanları alması gerekiyor.
Aynen.
Bana göre haftanın en net maçlarından birisi Erokspor'dan 3 puan bekliyorum.
Ben de bir diğer maça geçelim. Zorlu bir maç. Gölcükspor, Yalovaspor. İki takım da ligde kalmaya oynuyor.
Hı hı.
Gölcükspor geçen sene daha iyiydi. Geçen seneyi arıyorlar. Özellikle İsmail Yüksek'in gitmesi onları felaket etkiledi.
Evet.
Yalova da moralli. Dün erteleme maçında Osmaniye'yi 1-0 hem de deplasmanda yendiler.
1-0. Yalova zaten son haftalarda çıkışta Erokspor'dan da bir puan aldı.
Doğru.
3 puanı kaçırdılar. Bir de son haftalarda hücum anlamında efektif olmaya başladı bu takım.
Aynen. Nasıl bir maç bekliyorsun? Bence zorlu bir maç. Ben Gölcük'ün kendi evinde yenilmeyeceğini düşünüyorum.
Vallahi ben tam tersi düşünüyorum. Yalova Spor'dan ben en kötü bir puan bekliyorum. Çünkü Yalovaspor gerçekten son haftalarda özellikle son 4 haftaya bakıyorum. 2 haftaya da bakmıyorum. Son 4 haftaya bakıyorum. Hem hücum olarak toparlandı hem de hani istedikleri sonuçları alabiliyorlar ki dün aldıkları galibiyet çok değerli oldu. Bir de Gölcükspor'da hücum anlamında çok sıkıntı var. Hani Cizrespor işte Arhavi Spor falan diyoruz ya onlardan da kötü durumdalar. 5 gol atabildi sadece.
Ben bu karşılaşmada Yalova Spor'dan en kötü bir puan bekliyorum. Hatta ben sana şöyle söyleyeyim. Galibiyet oranı da %60'larda Yalova Spor'un.
Bakalım, zorlu bir maç ve çok kritik bir maç.
Kesinlikle zor ama ben Yalova tarafındayım.
Zirveyi çok yakından ilgilendiren bir maç. Isparta 32 Spor Çatalca Spor maçına geçelim.
Hı hı.
Çatalca geçen hafta lider oldu kazanarak ki bu zorlu grupta liderlik koltuğuna oturmayı başardılar.
Aynen.
7 haftadır yenilmiyorlar.
Çok iyiler.
Çok formdalar. Isparta'nın ise biraz istikrarsız bir performansı var ama en azından hani şu an bir şey kaybetmediler. Hala şansları var. Nasıl bir maç bekliyorsun? Bence çok zorlu bir maç kağıt üstünde. Isparta'nın ben yenilmeyeceğini düşünüyorum kendi evinde.
Vallahi çok zor bir maç gerçekten. Isparta şu anda playoff ve şampiyonluk iddiasını sürdürüyor. 8 puanlık bir fark var lider Çatalca'yla.
Evet.
Playoff'ta da zaten biliyorsun 3 puanlık bir fark var. Bu iki takımın da yine birer maç eksik. Onu da söyleyelim. Ve bu iki takım da bu sezon gol yolları anlamında efektif olan takımlardan ikisi. Savunma anlamında da Isparta'nın yediği gol 13, Çatalca 11 gol yedi. Yani maç başına bir gol yiyor iki takım da.
Yiyorlar. Aynen.
Hani diyorum ya her hafta işte 8 maç oynanıyor ama işte 6 tanesi kısır, işte 1-2 tanesi de böyle golü geçiyor ya. Bana göre haftanın golü geçecek maçlarından birisi de bu maç. Ben iki takımdan da gol ve goller bekliyorum. Zaten şöyle bir durum var. Eğer Çatalca 1-0 falan öne geçerse Isparta Spor zaten o can havliyle saldıracak. Çünkü puan farkının açılmasına izin vermemesi gerekiyor.
Tabii. Kesinlikle.
Bu anlamda ben bol gollü bir karşılaşma bekliyorum.
Güzel bir maç bizi bekliyor. Ben de öyle düşünüyorum kağıt üstünde.
Hı hı,
İçel İdmanyurdu Spor, Batman Petrol Spor maçına geçelim.
hı hı.
İçel geçen hafta Karşıyaka deplasmanında ağır bir yara aldı bence zirve yarışında.
3-1.
Çünkü Karşıyaka direkt rakiplerinden biri. Direkt rakibine deplasmanda 3-1 mağlup oldu. Batman Petrol Spor bu sene istikrarsız gidiyor. Bence ligi ortalarda bitirecekler. Ne küme düşecekler ne de playoff'a kalacaklar ya da şampiyonluk şansları var. Devre arasında anca hani sağlam hamleler yaparlarsa bir ihtimal olabilir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Ben bu maçta İçel İdman Yurdu'nu net favori görüyorum ki Çatalca'nın Isparta'ya gideceği haftada bence İçel kazanır. Çatalca'nın takılmasını bekler. Senin yorumun ne olur?
Ya içerinin de puan kaybına tahammül yok. Bir de içeride şöyle bir durum var. Takımın maçı eksik değil. Hani ligde sadece eksik olmayan iki takım var.
Evet.
İçel, diğeri de zaten Karakoçan diye söyledik. Elazığ Karakoçan diye.
O da bu hafta bay geçiyor zaten.
Evet. Çünkü İçel zaten 25 puanda Karşıyaka'ya kaybetti. Bir de şöyle bir durum oldu. İçel o maça gelene kadar, yani Karşıyaka maçına gelene kadar sadece 3 gol yemişti. O maçta sadece 3 gol yedi bir maçta.
Hatta o maça kadar Türkiye Profesyonel Liglerinde en az gol yiyen takımdı.
En az gol yiyen takımdı.
Tüm ligler içinde.
Aynen. Evet, o anlamda İçel'in bir moral bozukluğu oldu o anlamda ve direkt rakibine kaybetti zaten.
Tabii.
Ben bu karşılaşmada İçel'den galibiyet bekliyorum. Bana göre kazanarak 3 puan alacaklar ki puan kaybına tahammülleri yok.
Osmaniyespor Çarşambaspor maçına geçelim. Osmaniye dün erteleme maçında kendi evinde ağır bir yara aldı.
Hı hı.
Yalova'ya 1-0 mağlup olarak.
Hani Yalova'ya gol atamamaları bence onlar adına büyük bir soru işareti doğurdu gelecek anlamında.
Çok büyük soru işareti.
Çarşambaspor ise geçen haftayı puan kaybetti.
Hı hı.
Sahadan beraberlikle ayrıldı. İstemediği bir sonuçla ayrıldı. Onların da zirve yarışında hata yapmaması gerekiyor.
Hı hı.
Ben bu maçta Çarşamba'nın 3 puana uzanacağını düşünüyorum. Senin yorumun ne olur?
Ya dün Osmaniyespor'un gerçekten dediğin gibi gol atamaması bile beni çok büyük hayal kırıklığına uğrattı. Bir de Osmaniyespor bu ligde, yani bu grupta eksi 3 puana sahip olan tek takım biliyorsun.
Evet, ceza aldılar.
Şu anda 10 puanları var. Eğer eksi puanda olmasaydı 13 puan olacaktı. Bu da büyük bir kayıp. Bir de şimdi rakip Çarşambaspor. Çarşamba'da geçen hafta favori gördüğümüz Altındağ maçından gol bile atamadan 0-0 beraberlikle ayrıldı.
Aynen, 0-0 bitti.
Herkesin ağır favorisiydi Çarşambaspor ama puan kaybı yaşadı ve puan farkı 5'e çıktı zirveyle ve Çarşamba Spor'un da puan kaybına tahammülü yok. Bu hafta çok kritik maçlar var. Ayrıca işte Erokspor gibi favori maçlar var zirve anlamında. O yüzden Çarşamba Spor'un ne yapıp edip kazanması gerekiyor. Ben Çarşamba Spor'dan galibiyet bekliyorum ama yani maç da böyle çok kolay geçmeyecek. 1-0'lık bir sonuç olur gibi duruyor. Çünkü Çarşambaspor da çok fazla üretemiyor maalesef.
Sen o zaman kısır bir maç bekliyorsun.
Kısır bir maç bekliyorum aynen. Ya Çarşamba zaten baktığın zaman da çok fazla golü geçen maçları yok. Bir de çok zor üretiyor. Zor da gol yiyor.
Tabii.
Osmaniye de aynı şekilde zaten çok zor üreten bir takım ki Yalova karşısında bile gol üretemedi bu takım. O yüzden Çarşamba Spor'dan 1-0'lık bir galibiyet bekliyorum ben.
Son olarak da Şile Yıldız Spor Karşıyaka maçını konuşacağız.
Hı hı.
İstanbul'da Karşıyaka bu hafta deplasmanda Şile'ye konuk olacak.
Hı hı.
Şile playoff'u zorluyor. Karşıyaka'nın da hem şampiyonluk hedefi var hem de en kötü ihtimal playoff'a kalmak istiyor.
Aynen.
Kaf kaf nasıl bir maç bekliyorsun? Ben Karşıyaka'nın Doğukan İnci ve Hakan Kuş ikilisiyle bu maçı alacağını düşünüyorum.
Hı hı. Hakan geçen haftanın yıldızlarındandı.
Aynen. Geçen hafta çok etkili oldu. Zaten çok iyi bir oyuncu bu lig için Hakan da Doğukan da. Ben Karşıyaka'nın 3 puana uzanacağını düşünüyorum. Senin yorumun ne olur?
İçer ve Elazığ Karakoçan için demiştim ya, bu ligde şu anda yani bu grupta en fazla maça çıkan takım 13 maç. Şile de 13 maça çıktı, onu da söyleyelim. Şile Yıldız Spor da playoff'u zorluyor ve şu anda ligde en çok gol atan ve en çok gol yiyen istatistiği anlamında başı çeken takımlardan birisi.
Evet.
18 gol attı, 16 gol yedi.
Bir de Şile geçen sene böyle değildi. Çok kötülerdi, hani zayıflardı yani bu haline göre.
Evet, düşme korkusunu yaşamışlardı.
Aynen bu sene direkt zirveyi zorluyorlar en azından playoff'u.
Hı hı.
Bu sene daha iddialılar. Sen nasıl bir maç bekliyorsun?
Ya valla ben Şile'den şampiyonluk beklemiyorum ama playoff'u zorlayabileceklerini düşünüyorum. Onu söyleyeyim baştan.
Ben de.
Ama Karşıyaka net bir şekilde şampiyonluk adayı. Hatta ben sana şöyle söyleyeyim. Taraftarlar çok fazla umutlular bu sezondan. Geçen sezon kıl payı kaçtı biliyorsun zaten. İkincilik.
Turgutlu'ya elendiler playoff'ta.
Evet. Hakem diyorum. Kalecinin çok ciddi hatalar oldu maçta.
Evet.
Ben Karşıyaka'dan en kötü bir puan bekliyorum. Bu maçta bana göre Isparta maçıyla beraber en golle geçecek maçlardan birisi olacak. Yani şöyle, kazanan takımın 2-1 3-2'lik bir sonuçla kazanacağını düşünüyorum. Berabere biterse de şöyle 2-2'lik bir sonuç olacak gibi duruyor. Bakalım nasıl bir maç olacak.
Bakalım neler olacak. Aynen. Tüm maçları konuştuk.
Hı hı.
8 maçı da ağzına sağlık.
İzleyicilerimize kapatmadan önce taraftarlara mesajlarım var mı?
Öncelikle bütün takımlara başarılar diliyoruz. Programın başında olduğu gibi yine projeyle ilgili kulüplerden geri dönüş bekliyoruz. İzleyen herkesten öncelikle abonelik, ardından beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Ayrıca videomuzu da bol bol paylaşmanızı bekliyoruz. Ve şu vurguyu da yapacağım. Bizim dışımızda bir tane daha kanal 3. Ligi konuşuyor. Mesela 3. grubu konuşuyor. Geçen hafta ona çok fazla tepki geldi. Yani onlara da tepki vermelerine gerek yok. Sonuçta Türkiye'de konuşan sayfa, kanal yok.
Doğru.
Biz varız. Bir de diğer sayfa var. Onun ismini zaten biliyorlar. Söylememe gerek yok.
Aynen.
Yani sayfa emek veriyor. Bazı takımları konuşmayı unutmuşlar. Yani söylememişler. Bunlar olabilir. Mesela biz de 72 tane takım konuşuyoruz.
78.
78 hatta. Onu bile eksik söyleyebiliyorum. Yani arada unuttuğumuz konular, konuşamadığımız noktalar, takımlar olabilir. Bunları yani mazur görmeleri gerekiyor ki emek verip zaten bunlar konuşuluyorsa bunlara destek vermeleri gerekiyor ki çok daha fazla gündem olup konuşulsunlar.
Ki bir de bu ülkede lider takımın hocasına soru sorulmuyor biliyorsun.
Aynen Çağdaş Atan'a.
Anadolu takımı olduğu için o takım maalesef.
Aynen. Süper Lig'deki takıma bile böyle bir muamele yapılıyorsa buyurun siz şey yapın.
Aynen öyle. Bir de ben buradan Batman Petrol Spor'un Facebook sayfasına teşekkür edeceğim. Bizi paylaşmışlardı.
Ne zaman paylaştı? Ben haberim yoktu.
2 hafta önce 3. Ligi çekmiştik ya 3. grubu.
Ha doğru, sen bana atmıştın.
Orada bizi paylaştılar.
Doğru.
O yüzden Batman Petrol Spor Facebook sayfasına da teşekkür edelim.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Kapatmadan önce.
Diğer bütün takım sayfalarından da aynı desteği bekliyoruz.
Aynen.
Herkese iyi seyirler diliyorum. Tekrardan bütün takımlara da başarılar diliyoruz. Ve son olarak da sosyal medya hesaplarımızdan Instagram, Facebook ve Twitter'dan da takip etmenizi istiyoruz.
Ben de sana teşekkür ediyorum. Bir dahaki programda görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere, sağ olun.
Trivela Spor'da bugünkü programımızda TFF 3. Lig 3. Grupta 14. haftada oynanacak maçların öncesini değerlendirdik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese iyi günler, hoşça kalın.
Hoşça kalın, iyi günler.
Spor kulüplerine taraftar etkileşimleri sağlayan, sponsorluk değerlerini arttıran ve yeni gelirler kazandıran Vidi Sport'un sunduğu Trivela Spor.